Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünden itibaren Minecraft serisine başlıyoruz. Düzenli olarak Minecraft videoları atacağım iki günde bir. Görüşmek üzereyle güzel bir video sizi bekliyor. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, böyle bir yerde doğduk. Ben de bilmiyorum nasıl bir yerde doğduk. Şuradan biraz düz alan bulabilirsem orada ağaç kazacağım. Kendime yer açmak için. Çünkü düz yer olmazsa ev yapamam kendime. Biraz etrafı dolaşalım hem. Burada maden var bak, burada madene ineriz. Ya, uf. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonum bir kere kırılmıştı. Tuşlarım bazen basmıyor. Dokunmatik sorunum var. O yüzden bazen basmıyor. Aa, köy bulduk lan, şaka maka. İnşallah demirci vardır.
İki hafta sonra geliyor. Bu ne? Biliyorum.
Evet arkadaşlar.
Hindi var hindi.
An Bakalım demirci var mı? Ya, uf, tohum ne yapacağım ben? Aç şunu. Demir golemimiz var, tamam. Demir golem var, onu keseriz. Bir kılıç yapar. Ha bak demirci var. Hadi inşallah güzel malzemeler çıkar. Aç ya şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Üf. Güzel. Kullanışlı ya. Tamam, hemen şunları alayım. Şunları hemen giy. Hemen başka demir golemi keseriz de bakayım bir evlerde sandıklar var mı? Burada maden fırını var, onu alırız ama. Bak burada da demirci var. Başka bir şey çıkarsa iyi olur da. Aa, tuşum basmıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, bundan da altın çıktı. İyi oldu. Altın da lazım olur. Kaç demir oldu lan acaba? Şu on demir oldu. Obsidiyenleri almayacağım. Nether'e gitme bile gibi bir planım yok. Öncelikle kendimize ev yapacağız. Zaten birinci seri ev falan yapacağım.
Şöyle hemen biraz köyün uzağında odun keseyim. Çok köyün şekli bozulmasın. Şöyle şuralarda kessem iyidir. Bana yemek de lazım ya. Hemen kıralım. İki tane olsa yeter. Şöyle. Ah tuş. Bir tane balta. Şu anlık balta yapayım tek. Yeterli o bana. Ah. Tuşum basmıyor ki. Neyse hemen kesmeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz ağaç toplayıp geleyim çünkü bu kısım biraz uzun sürecek. Bay bay. Evet arkadaşlar bayağı bir odun kestim. Neredeyse üç stek tahtam oldu. Bunları hemen çevirip evimi nereye yapabilirim? İleriki bölümlerde çiftlik falan da yaparız artık. Bir evimi bulayım. Arkadaşlar kusura bakmayın tuşum basmıyor ya. Telefonunu yaptırmaya çalışacağım. İdare edin bu seferlik. Hemen şöyle müsait bir yer bulalım. Şu göl kenarına yapsak. Aslında bir bakayım. Dur ya şurada. Doğma noktasını ayarlayayım. Şimdi ölürüm falan. Eyvah gece oluyor. Bura olmaz. Kötü. Şurayı düzlesem aslında buraya yapabilirim. Köylü evlerinin yanına. Hakikaten tamam burası güzel. Şuraları hemen bir kırayım. Şöyle temelini bir atayım. üç, dört. Dörtlük yeter. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı olsun. bir, iki, üç. Tamam dört olmuş. Ah! Hep tuşum yüzünden.
Hemen şunun karşısına. Biraz evim uzunlamasına çok olmasın. Şöyle bir, iki, üç, dört. Tam burası güzel. Hemen buraya da yapalım. bir, iki, üç, dört. Şunları da kaldır. Arkadaşlar ben bu yiyip geleyim yoksa kalk da yataktan. Ay senin ben nerede? Kim? Hangi canavar var? Hani nerede? Ya başlarım şimdi şeyine. Yap gündüz ha. Daha mantıklı. Şimdi evin şuralarına da şöyle yapmak istiyorum. Güzel olur böyle yapsam bence. Aa, yanlış koydum. Tamam. Evim çok büyük olmayacak. Zaten modum falan olmadığı için. Sadece fırın, çalışma masası. Yarın da artık yarınki videoda madene ineriz yüksek ihtimal. Veya avlanırız. Bunu da koyduk mu tamamdır. Temelini attık. Bu nasıl çalış? Bu ne? Değmez o. Odun, odun tıkla. Hemen şöyle bunları oduna çevirelim. Bana niye odun gelmiyor? Odun varmış ondan. Şöyle çevir. Hızlıca. Çevir çevir. Bilgisayardan oynasam daha iyi olurdu aslında ya. Bilgisayarda daha çok seviyorum ama çok oynamayı bilmiyorum. Bilgisayar daha güzel geliyor ama bana. Bu da sondu zaten. Şöyle. Hemen. Tamamdır. Şimdi buraya atmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar. Buranın temelini attık. Evim bence güzel oluyor. Ee, benle oynamak isteyenler bana Instagram üzerinden ulaşıp onlara o sunucu I P'sini veririm ama direkt burada versem kalabalık olur diye üç kişi alacağım. Yardım edersiniz diye. Veya oynamak isteyenler. Ama öncelikle Minecraft'ta bilginiz olması lazım. Bilginiz, sonra oynama yeteneğiniz. Bilgisayardan oynuyorsanız olmaz çünkü telefondan oynuyorum. Bilgisayardan telefona katılıyor mu onu bilmediğim için. Ve Minecraft'ın en son sürümünü indirmeniz lazım. Ama A P K değil, normal bir şekilde varsa. Ama şey, Allah seni ne yapmasın, üf ya. Şeyin odun, odun alayım bir tane, bir saniye arkadaşlar. Ben bir yerden odun alayım. Yanlışlıkla değişik bir oduna çevirdim. Orayı düzelteceğiz. Of. Açlık geldi şimdi. Şu ineği öldüreyim de. En son sonuçman Instagram'ım bu arada birleşik bir şekilde Yiğit Ata Gümüş. Ama harflere basılı tutmanıza gerek yok. Olduğu gibi yazın. Çıkar zaten. Oradan ulaşıp oynayabilirsiniz. Arkadaşlar bir de on yaşından büyük olmanız lazım. on yaş altı kabul etmiyorum. Bir tane kürek yaparım da öyle kazarım. Şöyle şu yan kapı olsun. Bence güzel oldu. Hemen çatıyı da yapalım.
Arkadaşlar tuşum, tuşum basmadığı için iyi oynayamıyorum. Siz beni aldırmayın. Yoksa bayağı iyi oynuyorum da çeviremiyorum bile telefonu. Allah seni kahretsin telefon. Baksana. Geri gidiyorum, gitmiyor.
Yiğit. Gel sıcak lavaş.
Evet arkadaşlar. Hemen burayı da bitireyim. Bu videoda evimizi yaptık. Video kaydı bayağı da uzadı zaten. on iki dakika on, on iki dakika arası oldu. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Öncelikle iki gün sonraki videoma da gelmeyi unutmayın. Eğer benimle oynamak isterseniz dediğim gibi Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Arkadaşlar Instagram'ımı ben hatta şuradan göstereyim. Bura değil. Yani arkadaşlar Instagram burada. Buradan gelebilirsiniz. Arkadaşlar böyle yazacaksınız. Bana mesaj atabilirsiniz, sorun değil. Zaten burada gördüğünüz gibi çok genelde bir şey paylaşmıyorum. Şunları. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzereyle, bay bay.